Ama.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Marlboro Red'i filtresiz içeceğiz. Yurt dışında sigaralar, mesela Camel sigarasının filtreli olanı da var, filtresiz olanı da var. O yüzden biz de filtresiz nasıl oluyormuş onu deneyeceğiz. Bu şekilde filtresiz sigaralar böyle satılıyor arkadaşlar. Paketi açtığınızda bakıyorsunuz iki tarafı da aynı yani. İstediğiniz yerden içebiliyorsunuz. Beklentilerim neler Yaşar? Biraz ağır olacak öncelikle.
Evet.
Kesinlikle biraz ağır olacağı yönündeyiz.
Aynı fikirdeyim.
Bakalım filtre tadını ne kadar değiştiriyor, ağırlığını nasıl yapıyor onu göreceğiz. Yani araştırabilirsiniz. Non-filter sigaralar böyledir arkadaşlar, filtresiz sigaralar. Daha bu biraz olmadı gibi şöyle. Düzgün bir tane koparayım.
Biraz şey aynen Marlboro kısmının oradan kopar.
Bu sefer düzgün kopardık gibi ha. Ne dersin?
Aynı fikirdeyim. Dağılmadı yani amına.
Evet, bu taraftan içebiliriz. Heyecanlı. Kesinlikle biraz ağır olacak.
Gereğinden fazla.
Oo, çok güzel ha. Çıtır çıtır ses geldi. Tadı çok başarılı. Oha, ben bundan sonra filtresiz içiyorum aga.
Ama bu çabuk bitiyor işte. Şuraya geldim mi atmak zorundasın.
He? Ya zaten uzun sigara.
Şuraya geldim mi atmak zorundasın. Çok ağır ama. Ama güzel.
Bence çok başarılı ya. Bundan sonra böyle mi içsem diye düşünmeye başladım. Filtresini hiç beğenmemiştim. Normalde böyle filtresiz sigaralarda ağza tütün gelir. Tütün de gelmiyor yani dikkatli içtiğiniz zaman.
Adem'den sonra insanlar YouTuber görsün.
Sertliği hoşuma gitti. Tadında gerçekten bir değişiklik var.
<laughs> İlk içtim çok ağır geldi ama. İkincisi güzeldi.
Tadı çok iyi.
Harbi ağızda böyle çok ağır bir koku bırakmıyor.
Başarılı. Hatta sen onu tek içebilirsen ben bunu yakacağım. İçebilir misin tek?
İçerim içerim. Portakallı sigaradan sonra. Bu iyi gidiyor abi. Gerçek sigara içmiş gibi oluyoruz yani.
Ben bu filtresiz işini beğendim.
Kesinlikle. Yani ilk duman çok ağır gibi ama geri kalan normal.
Yani filtresiz sigaraları görünce merak etmiştim açıkçası.
Ama merakımız başarıyla karşılandı.
Nasıl oluyor diye. Yani cidden bir bildikleri varmış. Her sigarada yapabilirsiniz bunu biraz vursun istiyorsanız.
Erken ölmek istiyorsanız.
Ve acılığı da gidiyor. Tabi iki kat daha biraz erken ölebilirsiniz ama bu video profesyoneller tarafından çekilmiştir. Evde denemeyiniz.
KYK'da deneyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Duman çok çıkıyor ama. Kesinlikle çok başarılı yani.
Sevdiler.
Gereğinden beklentilerim fazlasıyla karşılandı. Biraz gelebilir dibine doğru.
Bir kere geldi.
Ben erken biter diyordum da erken bitmiyor bu arada.
Yani uzun. Diğer sigaralara göre. Odaklan mı?
Şey yap. Aynen.
Neyse arkaya geçip. Marlboro 100S. Marlboro 100S arkadaşlar. 100 milimetre yani 10 santim. Diğer sigaralar 85 milimetre. Yani 8,5 santim normal sigaralar. Bu Marlboro'nun uzun olan versiyonu.
Sırf bu video için aldık.
Evet, filtresiz içiyoruz. Kesinlikle sigara içmeyin. 18 yaşından küçüklere kapalı bir video olacak bu.
Güzel. Beklentilerimi karşıladı. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bunun gibi videoların gelmesini isterseniz beğenebilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.